Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars üzerinde karşıma Enes var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sezon bitti.
Arkadaşlar sezon yenilendi. O yüzden ben de bu video çekeyim dedim. Büyük kutu.
Hı hı.
Nus Brawl izlemişsinizdir arkadaşlar. Pem çıkartana kadar su içtik.
Hı hı. Hadi.
Şu an göstereyim arkadaşlar. Pem de ben var.
Bende yok.
Aa bak arkadaşlar, aksesuar çıkabilir. Şu yeni aksesuar geldi Tara'nın.
Nasıl bir şey?
Bilmiyorum ki. Bakın. Evet, açayım mı direkt?
Ben bir kez Nus Brawl'da denemiştim.
Bakın.
Abi 400 para verirse aç alıyorsun.
Evet, ben ilk baş büyük kutudan başlayacağım. Oranları yükseltir diye. Şöyle basıyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, video like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi ama çok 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 seviyoruz. Hadi lütfen bundan bir bana çıksın.
52.
52 ve bir şey çıkmadı. Şaşırdık mı? Hayır.
Ay. <laughs>
Bari bu mevkutan çıksın.
Evet.
Bastım. Bakın arkadaşlar, mevkutu da açabiliyor.
Evet.
Bir tane büyük kutu da açabiliyor. Altı nasıl aksar ama ya.
Yani.
5 mi? Aga be.
Kaç para geldi?
Aa!
O büyük kutudan da 30 falan.
Yazar mı lan?
Yazar.
Benim görevim var o zaman.
<laughs>
Hadi geliniz. Oğlum ya. Bir oranlara bakacağım ben.
Sen kaçıncı şeydesin? Ben 15.
68. Ben 19'luyum.
19 mu?
Hı hı.
Hile mi açtın lan sen? Benim de görevim var.
Hadi. Roza'yla. Ama ben o benim görevim var. Hayır hayır. Elmas kapmaca yapma.
Tamam.
Hadi. Oğlum bak o büyükten de bir 35 falan 25 yazması lazım.
Rosa ile 3 maç kazan.
25 yazması lazım. 25'in altı yazarsa çok kötü olur.
Evet. Rahat o zaman aksesuar çıkar.
Hayır lan, iyi iyi iyi, aynen iyi olur vallahi iyi.
Aksesuar çıkar.
Lan.
Zaten 40-50 yazar. Gol.
Değil. Gol mü?
Gol gol. Bak.
<laughs> Oha nasıl attın lan? Ne? Oğlum ben ne yapmam lazım? Düşman mı yok edeceğim? Ne yapacağım?
Oy oy oy. Ben maç kazanacağım.
Boom. <gasps> Patlatamadım, patlatamadım, patlatamadım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ya telefon çok kirli.
Ne yapalım?
Atamadım.
Bak belki ben 6 yazmasını çok bekliyordum ya.
Ben de. Şuraya kırar mısınız?
Oğlum sıkıştık.
Yok sıkışma.
Aa, bunlar burada atamazlar ki. Kenarına sıkıştılar. Nasıl atsın oğlum bunlar? Cin çeker. Bak dedim cin çeker diye. Enes. Hadi kırayım onları, acıdım be. <gasps> 3 küsün kullan lan adam. Ama ya taşı.
Vay vay vay.
Enes adam geldi. Alırım ben bu kuleti. Aldım bak. Bütün 3000 IQ'sunu kullanamaz ama.
Ben adamlara acıdım lan.
Ama abi atamadılar.
Hı.
Ben bastım şeyime. Hadi bakalım. Hadi beni öldürmezsiniz.
Enes öldürüyorum.
Zaten öldüremezsiniz.
Şuraya kırdım şu duvarı ben.
Öldüm ben.
Vallahi bizim geçiş yolumuzu yaptık. Atarlar mı adamlar? Hı? Atamadılar.
Atlar.
Attılar. O kalır mı ki orada?
Orada kalır mı lan? Hayır kalmadı. Gol gol.
Hı?
Gol. Oraya bir kişi kırarsa gol girmez. Değil mi?
Nasıl yapacağız ya? Öf.
Aga be.
Bak şu Colette var ya. Oha, ne vuruyorsunuz oğlum? Çüş. Öldüm ben. Enes yardım et.
Kesin kaybedeceğiz ya.
Sıkıntı yok, ben ultimi attım. Geliyorum. Pat. Hasar veremedim ama ya.
Telefon çok kirli oldu.
Ne yapalım Enes ya? Öf.
Bu maçtan sonra yarım saniyelik kişi tutacak.
Şimdi duvarlar kırıldı, ne yapacağız?
Her yer kırıldı.
Oğlum atar ki bu bana. <gasps> Tuttum. Tuttum, tuttum, tuttum. Enes tuttum.
Sakın pas verme.
Vermek zorundaydım. Cin çekti çünkü beni.
Cin çekmedi ki.
Cin çekti beni.
Gol.
Adamsın Enes.
Arkadaşlar benim bir dedim ben size yarım saniyelik.
Hop. Hop. Bekleyin arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Enes gel. Nani savo, nani şo.
Neyse
Enes bir kill daha alırsan büyük kutu açıyorum.
Ha. He. <laughs> Ben açamam.
Ondan sonra mega açıyorum. Oha bu ne? Nasıl bir harita?
Nasıl mega açıyor?
Ha? 20'de.
Ha. Açabiliyor mu?
Hı hı. Bugün açamıyorum ama sadece.
Yarın.
Aynen öyle. Pat.
Yarın yine video geliyor arkadaşlar.
Hı hı.
33 abone, 34.
Olur muyuz? Olamaz bence ya.
35. Gel bakalım şimdi Rico.
Bu arada PES arkadaşlar 30 Michael parası 30 300 300 Michael parası geldi.
300 mü? 300 lan o. Ay tabii.
Buu! Şşt, gelme Enes geliyorlar.
Gelemezler, onların yüreği yok. Surge seviye atladı. 3. seviyede.
Bu ne ya? Ha bak tuttum. Evet o bu Surge çok güçlü. Surge'ü alalım ilk baş.
Ya bir de Emzi. Tek bir şey yapmıyor da.
Vurun bir ya bir kişi bir vurun.
Ya.
39 canlı kurtuldu.
39 mu?
Hadi be Rico. Rico malsın ya. Direkt açık. Öl.
Ama ben hiç kill alamadım ki.
<laughs>
Alamadım galiba, ne bileyim ben.
Yine herkesi alırdım ben. Kimse alamadın. Sen.
Hı hı.
Oo, ben bak yukarı. Öldürmüşüm. Ben bayağı bir kişi öldüm. Ben 9 kişi öldürdüm.
Hı hı. Şimdi öldürdüm.
Tamam hadi şükür.
Hı hı. Olamaz. Kafa geliyor. Kafa öldüm ya.
Sen şimdi beni öldürürsünüz. Ama bak şu an beni öldürdünüz. Abi gel. Ya topu bana neden verdiniz? Ben sizin desteğinizim. Oho yenilik biz.
<laughs> Boşa ben böyle büyük kutu açıyorum. <laughs> Of adamlara çok iyi bir.
Öf, senin kafasını hiç görmedim.
<clears throat> Sıyırdı. Hayır. Sıyırdı ki. Ama benim hala gidiyor. Ben büyük
Görev tamamlandı.
Bak ben Enes mega açıyorum.
Bum.
Bak.
Ben açamıyorum. Ben bir kutu açamıyorum. Sen nasıl uğraşıyorlar benim ya?
Arkadaşlar eğer 25'in üstüne çıkarsa ya da yani 25'in altına <laughs> çıkarsa aksesuar. 43.
43.
Nasıl lan?
Nasıl? Ha açıyor mu?
Hı hı.
1000.
1018.
Aa.
Arkadaşlar büyük kutudan aksesuar çıktı bakın.
Aa, aksesuar çıktı. Mortal Stars koy bizi.
<laughs> Bitti ama aksesuarlarım galiba benim, bakayım. Aynen 11.93. Çok iyi.
Bir tane, bir tane, bir tane.
Deneyeceğim tabii oğlum, bakayım bir. Tak. Gel. Gün ayarlarını deneyen bir. Taran aksesuarı. Boş ver arkadaşlar.
Hayır, kim açacak bana?
Üzülmeye gerek yok. 43 yazdı. Yeni bir aksesuar bulduk. Çok iyi.
Bu ne be?
Bu nasıl bir şey lan? Bakayım bir aksesuar. Oha!
2, 3 tane çağırıyor.
Oha!
3 tane çağırıyor lan.
Enes.
What?
Topu at Enes. Attım topu.
Lan ben orada değilim. Ben buradayım.
<laughs> Enes ya yenildik galiba. Çok güzelmiş lan Taran aksesuarı.
3 tane.
Bum! Dı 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 dı. Selam.
Arkadaşlar artık yıldız gücü almaya gerek yok.
Evet. Bum.
<laughs> Ama canları çok az. Ben burada nasıl oluyorum ya? Yine yenildik.
Bum.
Öf ya öf. Alonso gol attı, maç bitti.
<laughs>
A A artı artı artı.
Oğlum Enes benim önümde görevim varmış, onu yapalım gel. Tek hesaplaşma yapalım.
Hayır ya, bu güzel, bu güzel.
Hayır oğlum.
Hayır lan. Hayır,
Bunu açamıyorum ya aga be.
bunu oynayalım.
Yarın %100 açıyorum ama mevzuyu. Yani yarın 200'lük görevler geliyor. 250'lik.
Bu haritayı kim yaptı şimdi?
Bence güzel lan. Burada kazanırız biz. Baksana adamlar sattı bizi. Çok güzelsiniz ya.
Gol. <laughs> Sattılar, sattılar.
Sattılar ya çok. Enes bak şimdi izle. Bakın.
Abi öleceksin ya.
Boom. Vuramadım lan.
Oo ya sen ne diyorsun böyle?
Bö. <laughs> Bizim Oha! Oho!
Oyo. Aa.
Attılar galiba. Aa, atamadılar lan.
Gidiyorlar, gidiyor.
Hayır. Oğlum.
Sen gel.
Süper bana niye karakter çıkartmıyorsun? <laughs> Ona söylüyorum. Ne alakasınız siz ya?
Laf soktu.
Uf, Jackie öldü. Gel Enes.
Hadi gel.
Yok Enes. Aha.
Ya yok artık ya. 61 canlı.
Oha Enes. Adam bana vuruyor. Gelme lan. Al sana. Bum. Bir Jackie vurma.
Bak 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 ya.
Hayır Enes Enes Enes. Enes. Yapacağım bir şey ben ya.
<laughs> Çok kolay değil. Ama böyle küçük sanmayacağız işte.
Maçı sattı Enes.
Hadi bir daha. Hayır hayır. Etkinliklere bakma.
Hadi gel.
Hayır.
Hadi gel.
Hayır.
Gel. <laughs> Tamam gel.
Hadi. Hayır. Hayır.
<laughs> Hadi gel.
Heh. Hayır. Hayır ya.
Hadi gel. Arkadaşlar 34 abone yapar mıyız bugün? 33 ya da 34.
34 34. 36.
Oğlum ben niye buradayım?
Ya ben de. <laughs> Geri gol yedik. Geri attılar.
<laughs> Ben attım vallahi.
Valla sen attın.
<laughs> Evet ben varım.
Lan! Sen misin?
<laughs> Evet vallahi benim.
Ciddi.
<laughs> Lan şerefsiz bu beni öldürdü.
Ne zaten biz
Lan beni öldürdü.
burada o zaman. Biz nasıl gol atacağız?
Ne bileyim ben.
Al sana bu. Lan. Oğlum hakikaten nasıl atacağız ha bunlar? Oha Piper da <laughs> ne oluyor oğlum?
Maç bitti. Abi oyun bug'a girdi.
Ben ulti dolduracağım. Frank ulti atabilir mi lan?
E? E.
Aha Piper.
Aa,
Piper alın. Enes. Hadi kırdık gel.
Hadi yallah. Bunlar geçemiyor hala.
Ya öf be. Ben de orada doğmak istiyorum. Hadi atın bana, öldürün beni.
<laughs> Burada olmasın.
Oğlum bak.
Hadi. <laughs> Oyun bugün yine girdi.
Ben şu boyu almaya çalışacağım. Vuruyorum bak boya.
Lan hadi.
Oğlum biz Piper aldım.
Alo.
Ben Piper aldım.
Alo. <laughs> Ya hadi.
He.
Gel gel.
Aha kırdık hadi.
Hadi bismillah.
Attık, kesin attık.
Hadi bu maç bitti. Aa, gol attık mı? Herkesin tarafı da kırık yani. Şimdi ödeştik. Yallah bismillah. Allah bilmiyaz kazandı. Ben kazandım.
Adamsın Enes.
Yeah, ben kazandım.
Enes bu bence çok güzel bir haritaydı, bunu yap. Ben topu tutarım her seferinde.
Tamam, bu çok güzeldi ama gidemiyorduk işte. Gitmiyordu.
Arkadaşlar artık bir şey yani bir 6 falan yazarsa kesin karakter.
Geldik. Yani.
Bu ne lan, nasıl bir harita?
Burası bile sana.
Oha dal. Bütün herkes alabiliriz Enes burada.
Allah. Öldüm.
Enes ben gidiyorum. Hayır. Vurma bana bebi. Uy 3000 IQ. <gasps> Frank'in ultisi var.
Hayır, tam gitti.
Pam gidemez. Frank gidecek. Bak şimdi izle. Oğlum.
3.
Ya Frank'i ben öldüreceğim. Ben Frank'e uyuz oldum.
Ben de bir lan 360 öldüm. 360 dönüyorum. Ve gol.
Ya niye o zaman ultimi boşu boşuna harcattın beni?
Bilmiyorum.
Allah. Enes.
Aa!
<laughs> Enes.
Oyun bugu.
Enes'i gören.
Oyunun bugunu buldum lan ben.
<laughs> Bibi sana vurdu, sen uzadın.
Ki vurdu lan bana.
<laughs> Bibi.
Değil mi? <laughs> Tamam be.
Arkadaşlar Bibi'yi gören, <laughs> Enes'i gören. <laughs>
Ben videoyu izlerim artık.
Bir de Frank'i vurdu. Frank bir de sana ulti attı değil mi Enes?
Evet.
<laughs> Ha?
Durmadı. Durmadı.
Vallahi. <laughs> Ben görmedim aslında.
Durmadı lan hile. Abi.
Abi benim görevlerim bitti ya.
Açıyorum açıyorum. Büyük kutu.
Allah büyük kutu mu açıyorum?
Evet.
Aa nasıl büyük kutu? Buradan bir şey çıkarsa var la.
Yıldız güçleri var. Aksesuarlar var.
Oh mis.
34.
Aha lan yeter ya. Bir de bana ver ya.
Dur.
Yıldız gücü, yara bandı.
Yara bandı. Yara bandı. Karakter çıkacak sandım.
<clears throat> Ben de bir an. Hadi gel Enes. Abi benim görevlerim yok. Hayır ya.
Yeah.
Arkadaşlar, burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bye. Bye.